Evet, Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti. Yine bir su kaçağı tespitindeyiz. Evet, havalar yavaş yavaş soğumaya başladı. Evet, kombi kaçakları artık yavaş yavaş çıkmaya başladı. Evet, ilk kombi kaçağındayız. Şu anda Ankara Çubuk'tayız. Evet, sistemi çalıştırdık. Tesisatları daha henüz çıkmadı ama yavaş yavaş şöyle göstereyim. Tesisatları gözüküyor, bakın şöyle. Şurada bir poşet gibi bir şey var ama altında ısı gözüküyor. Görüyorsunuz şu şekilde. Evet, devam edelim şöyle. Evet, sistemi daha yeni yaktık. Sistem yavaş yavaş ısınmaya başladı. Peteğin görüntüsünü görüyorsunuz. Üst taraf 35, alt taraf 20 derece. Daha ısınmamış. Evet, şöyle daireyi bir kontrol edelim ne var ne yok diye. Bir anormal durum olacak mı? Daha tesisatlar gözükmedi. Daha yakalı 10 dakika falan oldu. Sistem çalışmıyordu çünkü. Şu kenarlarında rutubet var mı diye bakıyorum ilk önce.
Oradan tam ısınınca belli.
Şu kenarına bakacağım. Evet, tesisat çıkmış. Yeni çıkmış daha. Üst taraf. Da yerlerde laminat olduğu için laminatlardan daha hala tesisatlar gözükmedi. Ama şöyle bir ön arama yapalım. Evet, banyodayız. Banyoda havlupan ısınmamış ya. Bu havlupan tesisatında sanki sıkıntı var gibi. De burada yaş bak. Evet, kaçak şurada ya. Bakın şimdi havlupan tesisatı hiçbir şekilde ısınmamış. Yalnız burada hafif bir daha yakalı çok olmadı. Daha yakalı 10 dakika oldu. Bakın şurada şöyle bir sarartı var. Evet, bu sarartı da su kaçağı. Tabi biz bunu dinleyip şimdi teyidini yapacağız. Evet. Teyidini yaptıktan sonra da kıracağız burayı. De bu kaçak. Çünkü sağa sola görüyorsunuz. Bakın bu mavilikler rutubet. Bu mavilikler rutubet. Sarı da kaçağın olduğu yer. Normalde buranın hiç ısınmaması lazım. Çünkü petek ısınmıyor. Peteğin tesisatında bir anormallik var. Tabi onu yapan firma bakar.
Çünkü işte kaçak lazım.
Tam şurayı kıracağız.
Hı?
Abi şu kapıdaki şu havluları falan bir alalım ya. Sana zahmet. Kırarken şimdi bize şey olsun.
Kapıyı sökelim mi istersen?
Kapıyı sökeriz ya, sıkıntı yok. Sökmesek de olur, sorun yok. Şurayı bir kıralım. Serkan Usta şey bir dinleme yapalım da şurayı kıralım. Evet, dinlemeyle de teyidini yaptık. Şimdi orayı kıracağız.
Ha, o su çıktı bile, evet. Görüyor musun abi, bak su çıktı bile. Kır kır. Çok büyük bir kaçak bu ya. Evet, görüyorsunuz ısıtma hattındaki su kaçağı bu şekilde noktası olarak tespit edildi. Şimdi boruyu tam bir çıkaracağız. Tam olarak boruda ne var? Bir görelim bakalım. Serkan tamamen bir kıralım orayı.
Murç vurmuşlar oraya ya.
Murç vurmuşlar. Aynen öyle. Evet. Murç vurmuşlar. Evet, görüldüğü üzere kaçak noktası olarak tespit edildi. Aslında kaçağı görünce bırakacaktım. Merak ettiğim için kırdım. Kaçağı tam bir görelim diye. Aynı zamanda da videoda şu şekilde gösterelim. Buraya murçtan vurmuşlar abi. Evet. Ankara Mektep su kaçağı tespiti. Noktasal tespitler. Abicim geçmiş olsun. Burayı da Lokman ustamız tamir edecek.
Teşekkür ederim.
Evet. Şimdilik işimiz bu kadar.